Yer ve gök arasına demir ayaklar dikiyorlar. Bulutların altından zincir sarkıtıyorlar. Tonlarca yükü yüzlerce metreye çekiyor.
Malzemeyi kurtarmazsak ani bir şeyde belki kırabilirdi onu. Kendimi riske attım o konuda.
Çelik panellere karşı çelik gibi sinirler.
Sorun yok herhalde. Yavaş yavaş. Kaldır hayvan.
Beton bloklara karşı et ve kemikten bedenler. Onlar dev inşaat alanlarının kralları. Tahtları yüzlerce metre yüksekte. Ama hayata sadece bir halatla bağlılar.
Sedyeyi hastanın altına süreceğiz. Oradan alacağız hastayı.
İşlerini yaptıkça yükseliyor, yükseldikçe hayatları tehlikeye giriyor. Gökyüzüne elleriyle hayat çakan adamların hikayesi. Ekmek parası, vinç operatörleri.